Merhaba arkadaşlar. Geçenlerde Apple şirketi 110 milyar dolarlık bir hisse geri alım programı açıkladı. Ben de onun üstüne bir video çektim ve şu soruya cevap bulmaya çalıştım. Acaba hisse düzenli olarak hissesini geri alan şirketler mi daha çok kazandırıyor? Yoksa temettü ödeyen şirketler mi daha çok kazandırıyor? Ya da bunun ikisi bir arada mümkün mü? Bu sorunun cevabını vermeye çalıştım. İzlemediyseniz tavsiye ederim o videoyu da izlemenizi. O videonun sonunda da arkadaşlar bir ETF'ten bahsettim sizlere ve demiştim ki bu ETF'in de incelemesi gelecek. Şimdi sizinle o ETF'i inceleyeceğim. Şimdi bu ETF'imizin adı arkadaşlar DIVB isminde iShares'a ait bir ETF. Şimdi ne yapıyor bu DIVB? Şeyini okuduğumuz zaman arkadaşlar tanımını şu tarz şirketlere odaklanıyor. Hem temettü yoluyla hem de kendi hissesini geri alarak yatırımcılarına para döndüren şirketlere yatırım yapan bir ETF olarak düşünebilirsiniz bunu. Kendisinin esas hedefine hem gelir sağlamak yatırımcılarına, bir gelir yatırım yapmak isteyenlere yönelik, hem de bir potansiyel büyüme isteyen yatırımcılara yönelik bir ETF arkadaşlar. Şimdi gelin beraber bu ETF'in detaylarına bakalım, inceleyelim ne tarz şirketler var içerisinde, ne yapmaya çalışıyor, bu zamana kadar başarabilmiş mi, hep beraber bakalım. Şimdi ilk olarak bu ETF'in arkadaşlar masrafı %0.05, yani binde 0.5, 10 binde 5. 10 bin dolarlık yatırım yaparsanız siz bu ETF'e 5 dolarlık bir masraf ödüyorsunuz. Artık bizim sadece endeks yatırımı yapan Türk fonlarına, o endeks yatırımı yapıp %3 masraf isteyen Türk fonlarına duyurulur diyelim ve devam edelim. Buradan şimdi aşağılara geldiğimizde arkadaşlar bazı detaylar var. Mesela şu an fonun içerisinde 340 milyon dolar kadar bir varlık yönetiliyor. Aslında o kadar da yüksek miktar değil bu. Milyar dolarlık ETF'ler anlattık kanalda daha önceden. Temettü ödemeleri de arkadaşlar her çeyrekte bir yapılıyor. Yani 3 ayda bir temettü ödemesi alıyorsunuz. Devam ettiğimizde şirketin, bu ETF'in toplamda 404 tane şirkete yatırım yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Yani olabildiğince çeşitlendirilmiş bir yatırım şeyi var diyelim farklı farklı şirketlerde. Devam edelim aşağıda. Şurada şimdi birazdan ne tarz şirketler tuttuğuna değineceğim içerisinde. Onun haricinde arkadaşlar şeye baktığımızda ne tarz sektörlere yatırım yaptığında mesela %22.88'inin teknoloji sektöründe olduğunu görüyoruz yatırımlarının. %19 yani %20'ye yakını finans sektöründe. Ondan sonra endüstriyeller var, sağlık var, enerji var. Bu şekilde devam ediyor gidiyor. Fakat daha çok information teknoloji yani teknoloji şirketlerine yatırım yapmış olduğunu görüyoruz bu ETF'in. Şimdi gelin birazcık detaylarına bakalım. Ne tarz Nasıl bir yatırım anlayışı olduğuna yönelik. Şimdi prospektüsüne girdiğinizde arkadaşlar burada dediğim gibi şeyde yatırım yapıyor. Hem temettü ödeyen hem de hissesini geri alan şirketlere. Şimdi bir önceki videoda Morningstar'ın bir endeksinden bahsetmiştim size. Hem temettü ödeyen hem de hisse geri alımı yapan şirketlerden oluşturduğu bir endeks vardı. Bu ETF de aslında bir nevi o endeksi kopyalıyor. Peki o endeks nasıl oluşturuluyor arkadaşlar? Şimdi bir toplam hissedar verimi diye bir şey uydurmuşlar, bir terim uydurmuşlar. Total Shareholder Yield diye. Bunu hesaplarken de şu şekilde yapıyorlar. Temettü verimini son 12 aylık temettü veriminin %75'ini ve son 2 yıllıkta hisse geri alımının %25'ini alarak arkadaşlar bir şey oluşturuyorlar. O toplam shareholder yatırımcı verimi adındaki metriği oluşturuyorlar. İşte sonra içerisinde farklı farklı daha elemeler yapıyorlar. İşte en yüksek %5'i eleniyor, şu oluyor falan filan diye. Şimdi bu tarz bir yatırım anlayışları var. Dikkat edersiniz bakın temettü büyümesine odaklanmıyor hiçbir şekilde. Temettü verimi demiş. İkisi tabii ki çok farklı şeyler. Temettü verimine odaklanmaya çalışıyorlar. Bu da ne demek oluyor? Yani yüksek temettü verimine sahip şirketler var gibi düşünebilirsiniz içerisinde. Şimdi gelin beraber detaylarına bakalım arkadaşlar. Şimdi bu DIVB ETF'i son 6 yıldır ödediği temettüyü arttırıyor ve son 1 yılda da %72'lik bir artış yapmış ödediği temettülerde. Onun haricinde mesela son 5 yıla baktığınızda ortalama olarak her yıl %15.53'lük bir artış var. Tabii ki bu %72 bunu da yukarıya taşımış. Çünkü göreceksiniz şimdi şurada detaylı baktığımızda. 2018 yılında özür dilerim 0.59 dolar ödüyormuş hisse başına. Ondan sonra 0.63, 0.69, salgın döneminde tekrar bir 0.69.91 yapmış. Çok az bir artış var. Ondan sonra tabii ki salgın geçtikten sonra şirketler toparladıktan sonra geleceği daha net görebildikten sonra bu sefer 0.69'dan 75'e çıkmış. En son 2023'te de 0.75'ten fırlamış 1.3 dolara. Şu zamana kadar arkadaşlar 0.5 dolar ödemiş. Bunu işte bir yaklaşık olarak 2-2,5'la çarparsak yine 1 dolardan fazla ödeyeceğini görebiliriz. Büyüme ne kadar olur? Tabii ki orası tartışmalı. Şimdi gördüğünüz üzere son 2023 yılındaki bu hızlı büyüme birazcık ETF'in de temettü büyüme oranlarını arttırmış. Şimdi gelin bakalım içerisindeki şirketlere. Şimdi 404 tane şirket vardı arkadaşlar. Ben bunların 404 tanesinden 30 tanesini ekledim incelemek için. Şimdi bu 30 tane şirket, 404 şirket içerisindeki bu 30 şirket ETF'in %50'sini oluşturuyor arkadaşlar. Yani 404 şirket var deyip diyoruz ki yani olabildiğince hani dağıtmış. Fakat sadece 30 tanesi %50'sini oluşturuyor. Bu birazcık işte konsantrasyon riski var burada. Mesela teknolojiye çok fazla yatırım yapmış. Ama tabii ki bunların hep işte Birazcık bir taraftan alıyorsunuz, bir taraftan veriyorsunuz. Teknoloji sektörüne yatırım yaptığı için büyümesi daha hızlı olacağı öngörülüyor mesela. Fakat işte bazı şeylerden kısıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Şimdi biliyorsunuz Snowball Analytics'in ve anlaşmamız da var aynı zamanda. Ben linkini koyarım açıklamalar kısmına ve yorum kısmına arkadaşlar. Girip ücretsiz hesap açabiliyorsunuz. Ücretsiz seçenekleri de var. Yani temettü yatırımı ve ya da temettü ile ilgili detaylı bilgiler almak istiyorsanız tavsiye ederim. Gayet güzel bir platform. Şimdi ben bu 30 tane şirketi ekledim ve biliyorsunuz Snowball Analytics'in bir derecelendirme algoritması var. Derecelendirmesini yaptığında bu ilk 30 içerisinde mesela 83 puanla Qualcomm birinci sırada çıkıyor. Ondan sonra başka bir yine semiconductor yarı iletken çip şirketi var. O 81 puanda. Yine başka bir çip şirketi var. Avgo, Broadcom 79 puanda. Ondan sonra Pepsi, Cisco, Wells Fargo diye devam ediyor, gidiyor arkadaşlar. Şimdi bu tarz böyle ilk, unutmayın bu ilk 30. Bu tarz böyle güzel şirketler olduğu gibi bu tarz çok düşük puan almış şirketler de mevcut. Mesela Verizon, Pfizer, işte ondan sonra Philip Morris var, Altria var, bunlar tütün şirketleri. Bu tarz şirketler de mevcut arkadaşlar içerisinde. Diğer bir değinmek istediğim nokta da temettü büyümesi. Şimdi benim için, ben kendi yatırımlarımda temettü büyümesine çok önem veriyorum. Benim için şu an ödediği temettünün bir önemi yok. Son 5 yılda ne kadar arttırmış? Ben bunu mesela ileride 10 yılda da aynı şekilde arttıracağını varsayabilirim. Bu tarz şeyler benim için çok önemli. Çünkü ben geleceğe yatırım yapıyorum. Şu ana değil. Şimdi baktığınızda son 5 senede ortalama her yıl arkadaşlar mesela Qualcomm %5.23 arttırmış. Ondan sonra NXP var mesela. NXPI'ye bakıyorsunuz %26.54 arttırmış ödediği temettüyü. Son 5 yılda ortalama her yıl bu artışı yapmış arkadaşlar. Yani bileşik getiriye vurduğunuzda inanılmaz bir temettü büyümesine denk geliyor. Bakıyorsunuz ama temettü verimine %1.1, hiçbir şey. Fakat dediğim gibi bu benim için hiç en ufak bir şekilde önemli değil. Ben şuraya hiç bakmıyorum bile. Benim dikkat ettiğim kısım burası. Bir de burası. Bu bana neyi söylüyor? Bu temettüler sürdürülebilir mi onu söylüyor. Temettü kesintisi gelir mi? Komple iptal edilir mi? Onun hakkında bir bilgi veriyor. Bu tarafta ne kadar hızlı bir temettü büyümesi var onu söylüyor bana arkadaşlar. Şimdi baktığınızda şöyle en büyükten mesela sıralayalım. NXPI %26. Ondan sonra Goldman Sachs var yine %20. Morgan Stanley var %20. Lowe's var %16.39. Gördüğünüz üzere böyle çok hızlı, agresif bir şekilde temettü büyüten şirketler de var. Tekrar hatırlatayım, bu ETF temettü büyümesini oynamıyor. Alakası bile yok. Onun haricinde mesela hiç arttırmamış ya da daha doğrusu bir ara kesmiş, şimdi yavaş yavaş arttırıyor. Mesela Wells Fargo öyle. Gelin isterseniz detaylarına bakalım.
Bu tarz böyle şirketler de var. Ya da mesela %1.57 arttırmış son 5 senede ortalama. Pek iyi değil değil mi? %1 ne demek ya? Zaten Amerikan enflasyonu %5'leri %6'ları gördü. Bu %1.57 artıyor. Benim için hiçbir anlam ifade etmiyor. Mesela Verizon var %1.89. Tamam, artış yapması güzel. Fakat bu artışın benim kendi kişisel görüşüm olarak agresif olması lazım ki dediğim gibi gelecekte alacağımız temettüleri hızlı bir şekilde arttırabilelim. Şimdi Wells Fargo'ya bakalım demiştik. Gelin bakalım, mesela orada temettü kısmına gidiyorum. Şuradan hemen bakalım. Mesela 2019'a kadar gayet güzel bir temettü artışı varmış. 2019'da temettüleri kısıyor arkadaşlar. Tabii ki salgın döneminde etkisi var bunda. 2020'de tekrar kısıntıya gidiyor. Bakın 1.92'den 1.22'ye, oradan da 0.60'a düşmüş. Yani %50 azaltmış ödediği temettüyü. Şimdi tekrardan toparlıyor. Tabii Snowball Analytics son 5 seneye baktığı için onu hesaplayamıyor. Neden? 1, 2, 3 yıllık veri var elinde. Artış devam ediyor ama dediğim gibi 3 yıllık, son 5 yılınkini şey yapamıyor. Baktığınızda mesela son 1 yılda %7.69 arttı. Şimdi bunları da baktıktan sonra arkadaşlar size bu sefer yeni bir web sitesine götüreceğim. Finchat.io diye son zamanlarda kullanmaya başladım. Kendileri de kanala bu arada sponsor oldular, sağ olsunlar. Açıklamaları ekleyeceğim arkadaşlar, kayıt linkini. Ücretsiz kayıt olabiliyorsunuz. Ücretsiz seçenekleri de var. %15 civarında indirim alıyorsunuz eğer benim linkimden abone olursanız. Dediğim gibi ücretsiz şey var. Yani bütçeniz el veriyorsa ben kesinlikle tavsiye ederim. Çok çok beğendim. Neden? Birazdan göstereceğim çünkü. Şimdi bu arkadaşlar bazı şirketlerden ilk 10 tanesini mesela ben ekledim buraya. Bir de neye bakıyoruz burada? Son 5 yıldaki ortalama ciro artışı, hisse başına kar artışı, temettü artışı, yine son 5 yıldaki ortalama temettü artışı ve son 5 yıldaki ortalama hisse sayısındaki değişime bakıyoruz. Bir de temettü ödeme oranına bakıyoruz. Her zaman söylüyorum. Temettü ödeme oranı mutlaka bakın. %70, %80 temettü ödeme oranı olan şirketlere pek bulaşmanızı tavsiye etmem. Temettü ödeme oranı nedir? Her 100 dolarlık karın ne kadarı yatırımcılara temettü olarak ödendiğini gösterir. %70, %80'e gelen bir şirketin artık daha temettüyü büyütecek bir yeri kalmamıştır. O yüzden böyle %40'ın, %50'nin altında olan şirketlere ağırlık vermenizi tavsiye ederim. Ben en azından öyle yapıyorum arkadaşlar. Şimdi gelin bakalım hep beraber. Ben neye göre sıraladım? Hissenin şeyine göre, değişimlerine göre sıraladım. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Mesela Lowe's var arkadaşlar ilk sırada. Lowe's bize neyi gösteriyor buradaki metrikler? Mesela Lowe's şirketi, bu Koçtaş gibi düşünebilirsiniz bunu Amerika'da. Son 5 senede ortalama cirosunu %4'e yakın arttırmış. Fakat bakıyoruz burada hisse başına net kar %35, %36 arttı son 5 senede ortalamaya. Bu nasıl oluyor? Yani ciro %3.9 artarken Hisse başı net kar %35.97 artıyor. Yani sen marjinlerini çok mu geliştirdin? Hayır. Bakıyorsunuz Lowe's şirket arkadaşlar son 5 senede ortalama her yıl şirket hisselerini, kendi hisselerine %6.39 oranında toplamış piyasada. Bu da ne yapıyor? Hisse sayısını azaltıyor. Hem hissenin fiyatını yukarıya çekiyor. Hem de bu tarz böyle hisse başına net kar gibi metriklerin de uçmasına sebebiyet veriyor. Ve daha payout ratio'su %32.85. Daha büyütecek çok yeri var. Şimdi %7 her yıl %6.39 hissesini topluyor. Bir de yetmiyor. Gidiyor arkadaşlar ödediği temettüyü de her yıl %18.65 arttırıyor. Yani gördüğünüz üzere kağıt üzerinde gayet güzel bir şey ne derler hissedarlara bir dönüş sağlıyor diyebiliriz. Ondan sonra mesela Johnson & Johnson geliyor. Johnson & Johnson'da da yine benzer metrikler var. Tabii ki bu Lowe's kadar agresif yapmıyor. Ciro'da %1'lik bir büyüme. Johnson & Johnson çok köklü bir şirket. Yani daha doğrusu köklü demek yanlış bir tabir oldu. Hani büyümesinin artık böyle çok doygunluğa ulaşmış bir şirket diyebiliriz. Tabii ki burada şimdi şey de önemli arkadaşlar. Şimdi bazen mesela çok sık yapılan bir hata bu. Ciro büyümesi %1 diyor. Ama bu şirket o kadar büyük bir ciroya sahip ki mesela bir önceki yıl %1'i belki de başka bir şirketin %100'üne eşit. O yüzden yani tam olarak şey kıyaslayamıyorsun. Demek istediğimi anladınız mı? Mesela diyelim ki benim cirom 100 dolar. Ben bunu 110 dolar yaptığımda gelecek yıl ne kadar artış sağlamış oluyorum? %10. Diyelim ki benim cirom 1000 dolar. Ben bunu bu sefer 1100 yaptım. Şimdi bakıyorsunuz yine %10. İkisi de %10. Ya da 1100 demeyelim, 1050 yaptım. Ne kadar arttırdım ciromu? %5. Şimdi bir tarafta bakıyorsunuz biri %10 arttırmış, öbürü %5 arttırmış. Ama biri 10 birim arttırıyor, öbürü 50 birim arttırıyor. Bu da tabii ki dikkat edilmesi gereken bir şey. Yani bu hataya düşmeyin karşılaştırma yapılırken. Ben görüyorum çok sıkı düşülüyor bu hataya. Neyse devam edelim. Ondan sonra arkadaşlar aynı şekilde hisse başına net karda %4.66'lık bir artış var. Bakıyorsunuz her yıl ortalama son 5 senede %2 azaltmış ödediği temettüyü mesela. Bu tarz şirketler mevcut arkadaşlar içerisinde bu ETF'in. Şimdi bu kadar anlattık, ettik. Dedik yok işte temettü artışı, hisse geri alımı. Performansına bakalım bir de. Performans için de Seeking Alpha'yı kullanıyorum. Şimdi son bir yıldan başladım arkadaşlar. DIVB ETF'i var tabii ki de. Rakiplerimizi tanıtalım öncelikle. S&P 500 var endeksin kendisi. JEPI, DIVO, SCHD ve JEPQ var. Şimdi JEPI ve JEPQ ve DIVO opsiyon satan ETF'ler. Bunu unutmayın arkadaşlar. Opsiyon satıyor.
Üst taraftan kazançlar limitli. Ama ne yapıyor? Temettü ödemesini arttırıyor yatırımcılarına yaptı. Yani bu da bu tarz mesela gelir yatırımı yapan insanlar için uygun. SCD ETF'in de böyle bir opsiyon satışı yok. O tamamen güçlü şirketlere yatırım yapıyor. Onun da kanalda incelemesi var. Gidip inceleyebilirsiniz. Şimdi son bir yıla baktığımızda arkadaşlar lider kim? JEPQ. JEPQ'yu takip eden ne geliyor ondan sonra? S&P 500 geliyor. Endeksin kendisi geliyor. DIVB de aslında fena bir performans göstermemiş. %21.57. Şimdi gelin son bir yıldaki performans bu. Son 3 yıla bakalım. Şimdi son 3 yılda arkadaşlar yine şeyin altındayız. S&P 500'ün altındayız DIVB olarak, değil mi? %22.57'ye karşılık %17.68. Ve SCD'nin mesela %11'lik gibi bir çok kötü bir performans var son 3 seneye baktığımızda. Toplam dönüşlere bakıyorum bu arada. JEPQ'nun da %30'luk bir şey var diyebiliriz. Fakat artık birazcık mantıksız olmaya başladı JEPQ'yu eklemek. Neden? Şundan dolayı. Kendisi şu tarihte piyasaya sürüldüğü için birazcık böyle haksız rekabet oluyor. O yüzden onu çıkaracağım arkadaşlar şeyden bundan sonra. Karşılaştırmadan. Şimdi 5 yıla baktığımızda bu daha net anlaşılıyor. Mesela son 1 yılın ve 3 yılın şampiyonu JEPQ son 5 yılda hiçbir şeyi yok. Ne derler? En kötü performans gösteren. Fakat yanlış tabii ki bu. Neden? Buradaki yükselmeden faydalanamıyor geç çıktığı için piyasaya. O yüzden bunu şu anda göz ardı ediyoruz arkadaşlar. JEPQ'yu ve JEPI'yi de göz ardı edebiliriz karşılaştırmamızda. Son 5 yıla baktığımızda S&P 500 %80'e yakın bir getiri sağlamış. DIVO %75.08. SCE'de mesela son 1 yılın ve 3 yılın kötü performans göstereni son 5 yılda baktığınızda işte fena olmayan bir performans gösteriyor. DIVB'de aynı şekilde arkadaşlar SCYD'den daha iyi bir performansa sahip. Fakat S&P 500'den daha düşük bir getiri sağlamış toplam dönüşlere baktığımızda. Şimdi bunu hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. S&P 500'ün getirileri burada hepsini yenmiş görünüyor ya. Bu arkadaşlar kağıt üzerinde getiri. Ne demek istiyorum yani? Satmadığınız sürece siz bu getiriyi cebinize atamıyorsunuz. Temettüde öyle bir durum söz konusu değil. Temettü fonlarında, ETF'lerinde ya da opsiyon satan temettü ETF'lerinde o temettü her ay cebinize geliyor arkadaşlar. Siz o parayı cebinize alıyorsunuz. Ya gidersiniz sayıyı arttırırsınız o ETF'teki ya da gider başka yatırımlara harcarsınız. Ya da gidersiniz yersiniz çatır çatır, yani tercih sizin. Dediğim gibi bu yani düşünülmesi gereken bir şey diyeyim, ne derler, bir olay. Çünkü bakıyorsunuz o S&P 500 herkesi darmadağın ediyor. Evet doğru, S&P 500'ü yenmek çok çok zor. Fakat S&P 500'ün karı kağıt üzerinde. Siz diyelim ki emekli oldunuz, ne yapacaksınız? Sürekli S&P 500 satıp Sahip olduğunuz hisselerin sayısını mı azaltacaksınız? Bu arada onu da yapanlar var. Bence çok yanlış bir şey. Onun yerine mesela bu tarz böyle işte temettüyü cebinize yatıran şirketlere, ETF'lere yönelmek bence daha mantıklı geliyor bana. Tabii ki herkesin kendi kişisel görüşü. Buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir beğen tuşuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Abone değilseniz aboneliğinizi alırım. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.